Rüzgar, ayar çekiyorum, bekle. O Fero Avcı hesabı benim.
Kapıyı da kapatsana, ayaklarım üşüdü sana zahmet ya.
O benim de ayar çekiyorum, bir dakika. Çünkü şeyde yayında chat yok. Yan taraftaki telefondan, hatta <clears throat> kendi telefonumdan başka hesaba girdim. Chat'i bir türlü yapamadım ya. Chat olmazsa olmaz biliyorsun. Şimdi ona bir ayar çekersem iyi olacak. Ah, şimdi bir bakalım nasıl olacak. Tamam. Nasıl? He. Bir dakika. Ona şimdi ayar çekmeye çalışıyorum kanka. Şimdi bundan çıkarsam aynen arka plandan öyle de yapabiliriz. Bir dakika. Oyun ekranını mı yansıtıyor sadece? Bir kontrol ediyorum ya. Yani şu an hem telefon
الشيطان الرجيم.
Tamam. Şöyle yapalım. Dur, def etti beni. <laughs> Bir dakika. Nasıl olacak? Başladı mı bu ya? Devam diyelim. TikTok başladı mı Rüzgar, bir kontrol etsene oradan. <laughs> Rüzgar, şey yapsana. Neydi onun adı? <laughs> Görüntülü ara oğlum yüzümü görmek istiyorsan. Aradın da açmadık mı?
Ey Allah'ım ya Rabbim, ben ayar çekmeye çocuğumu diyor. Abi yüzünü göstersene. Bir dakika. Lan ne oldu lan? Bir dakika, bombok bir şey oldu şu an ya. Vallahi bombok bir şey oldu. Devam dedik. Tamam, devam ettir. Bak şu an Streamlabs açık ya. Açmıyor ama. Gördün mü? Açmıyor kanka. Değil mi bak? Streamlabs'i döndürüyor. Tamam. Aynen, Streamlabs'i döndürüyor. Yok yok yok. Dönde bak. Tamam. Ekranı şey yaptı. Okey. Tamam. Streamlabs açık ya. TikTok açmıyor. Yok yok, kapasitör değil. Bak ben ekranı yansıtmak için YouTube üzerinden şey yapıyorum. Adını sen getir. Yok. Bakayım. Buradan açabilir miyim? Şöyle yapalım. Buradan yapalım. Hı. Aynen açmadı. Tamam Rüzgar. Ararsın bir ara da. Ah ah ah. Kim geldi kim gitti göremiyorum onu ya. Chat getiremiyorum bunda ya nedense. Ya Rüzgar bir dakika, ayar çekmeye çalışıyorum. Görüntülü ararsın kanka, tamam. Bir dakika. Şu an kafam durdu ya. Şimdi bunu bu taraftan açtık. Şimdi bu tarafta Streamlabs var.
Ha bir dakika dur. Şöyle yapalım bir dakika. Buldum şimdi. Buldum. Şimdi bunu buradan TikTok'tan açalım, tamam mı? Şöyle. Aleykümselam. Tamam, canlı yayın diyelim. Canlı yayın devam ettirilsin mi? Devam ettir. Tamam. Tamam. Başlat dedik. Yayın şimdi geldi. Tamam. Şimdi. Tamam, şimdi oldu herhalde ya. Tamam. Şimdi şunu oynatırsak. Oynatıyor mu? Rüzgar nasıl oldu? Oğlum şimdi arama, zaten ayar yapıyorum. <laughs> Görmüyor musun? Allah'ım yarabbim. Tamam. Şu an hem TikTok'ta hem YouTube'da değil mi? SG hoş geldin kanka. Ne öldü? Ya Rüzgar şifreli gibi konuşma ya. Biz bak şu an seninle test yapıyorum ha. Aleykümselam Fatma Nur. Fatma Nur yayın açık da şu an YouTube'a ayar yapıyorum. Tamam. Şu an aleykümselam. Şu an chat ayarı yapıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an hem TikTok'tan hem de YouTube'dan yapıyorum canlı yayını. Oldu mu? Seyit bir baksana ya, bu Rüzgar beni delirtti ya. Aramayın ha. Aramayın, yayını kesmeyin.
Rüzgar artık konuşacaksın mı? Bir şey söyle artık. Gözünü seveyim yani. De ki şu yayın olmadı. Ses iki kere mi geliyor? Tamam, hapı yuttuk ya. Vallahi hapı yuttuk. Ben diyorum ki adama beni arama. Yayındayım diyorum. Rüzgar niye inadına mı yapıyorsun kanka?
Çay da yok ya.
Ha, tamam, şimdi arayabilirsen ara.
Çay da yok çay. Yok mu dolapta bir şey?
Tamam.
Şey çak ya.
Ha, şimdi arayamazsın. Ses iki kere mi geliyor? O zaman ne yapalım? Ses iki kere geliyorsa bir saniye. Tamam. Bir dakika şimdi. Ayar çekiyorum ki ona göre. Dur bakayım. La oğlum siz bir tuhafsınız ya. Beni niye arıyorsunuz siz? Lan yayın ayarlarını yapmaya çalışıyorum. 40 kere aradınız. Telefonu tablete bağladım ya. Gözünüzü seveyim ya.
Onu söylemek için aradım.
Neyi?
Birisinden kapa abi, çok karışık oluyor.
Tamam işte onu şu an onu arıyorum bak, deneme yapıyorum sadece.
Bence YouTube'dan kapa abi.
Tamam o zaman. O zaman görüşürüz.
Tamam.
Tamam herhalde şu an şey kapalı herhalde. Hapı yuttuk ya. La aramayın aramayın.
Abi.
Aramayın.
Abi.
Efendim.
Alo.
Geliyor sesin. Aramayın diyorum. Ses birbirine giriyor.
Abi.
Efendim. Ay ay.
Şimdi tamam herhalde. Oldu mu şimdi? Seyit bir cevap versene.
Sen nerede benim
Tamam herhalde. Of, of. Neyse buradan kapatalım bunu.
Dışarıya.
Götür onu ya.
Gel.
Abi parçalamasınlar ama ha.
Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Çıkmıyor. Hani lan nerede o?
Vallahi geldi.
Hani nerede? Şşt, gelsene buraya.
Bak adamlar hemen geliyor ya. Çocuklar hemen geliyor.
Gel buraya gel.